Yemin ederim
37, 10, 10.800, 10.800.
Tamam. Ben de geliyorum ya. Zaten elektrik yok. Sevemedim kara gözüm senin uğruna.
Yarın bakayım nereye yatıracaklar para.
Bakalım.
Çok merakla bekliyorum.
Ben şu Ocak ayındaki şeyi tahminen düşünüyorsun ya, yatırırlar diyor. Öyle olursa çok mutlu olurum ya.
Senin 5 yıllık yatar.
İnşallah.
Ama bir yıllıklara yapmayacak galiba. Benim tahminim
Ya bir yıllığı bilemem. Kerem hoş geldin yayına.
ne yapsın?
<laughs> Kerem, yayını kısa süreliğine açtım. Son shorts videosuna soru sormayanlar sorsun diye. Sen sordun zaten. Senin sorunu gördüm. Diğer kişilere haber vermek için canlı yayını açtım. Senin video sorunu gördüm. Videoda senin sorunu cevaplayacağım, merak etme.
Aa,
Bizden birisi var mı başka yayınlarda? Hoş bulduk abi, istersen cevap ver, istersen verme. Vereceğim vereceğim, sorun değil, merak etme. Son shorts videoma gidip soruları sorun arkadaşlar. Aleykümselam Egemen. Sen Egemen, sen soru yazdın değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Son shorts videoma soru yazın diye yayın açtım. Daracık yerde nasıl hızlı gidiyor? Tamam Egemen, senin sorunu da gördüm galiba. Şu an soru sormayan kişilere haber vermek için yayını açtım. Arslan abi bura nere demiş, Sakarya. Arslan Yiğit, son shorts videosuna gidip yorum at. İkiz Kuziler, son shorts videoma gidip soru sorun. Hasan Doğan hoş geldin yayına. Son shorts videoma gidip yorum at. Hadi bir şey, yorum değil, soru sorun. Video çekeceğim. Hakkımda merak ettikleriniz videosu çekeceğim. Merhaba sana da. Rana, son shorts videoma koşup yorum yap. Yorum yapmamışsın. Hasan Doğan sen de. Abi iki tane soru sorabilir miyim? Tabii ki sorabilirsin Egemen, sorun değil. Son shorts videoma gidip soru sorun. Bitti mi? Ha, neredesin?
Video çekeceğim de o yüzden son shorts videosuna gidin, yorum atın. Sakarya'da sakarlar mı yaşıyor? Sence Faruk abi öyle mi? Faruk abi gülüyor bu soruya.
Çakallar yaşıyor.
Çakallar yaşıyormuş, aman diyeyim. De e, e, e. Fark etmez Kerem, istediğini sor. Abi birinci ülkeyi ilk like'ı ben attım. Ha, süpersin Egemen. FB Sevenler Derneği 1907 son shorts videoma gidip sorunu sorar mısın? Hasan Doğan Kral, yazdın mı sorunu son shorts videosuna? Yazmayanlar son shorts videosuna gidip yazsın cevabını. Ne? Aleyna ve aleykümselam Ak Hayatin. Ak Hayatin 1903 son shorts videosuna gidip yorum atar mısın? Hasan Doğan yazmadın mı? Yazsana. Ebru Kulaber neredesin? Sakarya'dayım. Arkadaşlar geliyor. Ebru Kulaber son shorts videoma gidip soru yazabilir misin? Son shorts videoma git. Zeynep sana da selam, hoş geldin. Son shorts videoma gidip soru sorar mısın Zeynep? Egemen sabitlerim tabii ki. Yalova'da So it. Ben de aynı şekilde. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine sabır diliyoruz. So it. Sen de son shorts videoma gidip yorum atabilir misin? Yorum demişim pardon. Sorunu sor. Aleykümselam F4Z Ajans. Son shorts videoma gidip yorum yazabilir mi? Soru sorabilir misin? Herkes Melih abinin son shorts videosuna gitsin, soruları sorsa soru cevap yapacak Melih abim. Aynen öyle. Egemen'in yazdığı yazıya bakın arkadaşlar. Son shorts videoma gidin. Sorular sorun. Oradan soru cevap videosu çekeceğiz. Zeynep, son shorts videoma gidip soru sor. Size bilgi vermek için yayını açtım. Video çekeceğim. Son shorts videosuna gidin, soru sorun. Videonun son shorts videosuna gidin. Gerçekten üzülmüyor musun? Üzülüyorum Ahmet Bahadır. Ahmet Bahadır, son shorts videosuna gidip sorunu sorar mısın? Tamam abi, ne zamana kadar? Ney ne zamana kadar Zeynep?
Abi inşallah tuğlalı odada video çekmezsin. Orada çekeceğim, o bizim yeni ortamımız. Bu arada yayına girenler yayını beğenmeyi unutmayalım. Egemen şey yaptım. Neydi onun adı? Tikledim, merak etme. Soru sorma şeysi işte ne zaman çekeceğim? Ha, bu akşam çekeceğim. O yüzden şimdiden sorun siz. Bu akşam çekeceğim. O yüzden hemen son shorts videosuna gidip soru sorun son shorts videosuna. Abi Sakarya'daki insanlar nasıl, iyi mi kötü mü? Yani 10 yıl önce çok daha kötüydü. Son 5 yılda daha iyi. Sordum demiş ajans. Tamam, teşekkür ederim. Yayını beğenebilir misiniz 27 kişi? Yayını beğenelim. Kısa bir yayın açtık. Çift tıklayalım ekrana. Abi bugün yayınlayacağım mı? Bugün değil, yarın saat 7'de yayınlayacağım. Kerem burayı Aspava mı döner mi derken Aspava döner zaten. Beğendim abi, teşekkür ederim. Obito anime izleyeyim mi? İzle. Burada mı? Gelsin isterse ya, muhabbet ederiz. Sebiha Baysu hoş geldin yayına. Sebiha son shorts videosuna gidip soru sorar mısın oradan? İzliyor mu? Ama bu soruları buraya yazmayalım. Obito. Son shorts videosuna gidip oraya yaz sorunu. Gel abi gel. Nasılsın abi, iyi misin? Evet, yarın akşam 7'de. Abi takip ettiğim ismimi oku, Hakan ismim. Tamam Hakan. Sabriye Tümer. Sabriye, Hakan sen de son shorts videosuna gidip sorunu yaz. Bak abi yayında birileri var, bir şey diyeceğim mi? Berat Öztürk hoş geldin. Son shorts videosuna gidip yorum atar mısın Berat? Şey yorum değil pardon, soru yaz. Son shorts videosuna gidip soru yazar mısın? Sebiha sen de. Yok yok seni söylüyorum ya. Gel abi muhabbet edelim. Nasılsın abi, iyi misin? Ahyon senin akraban mı? Değil. Perihan son shorts videosuna gidip soru sorar mısın? Nasılsın abi, iyi misin?
Kim o ya?
Arkadaşlar bak yorum yazıyorlar. Bir şey demek istiyor musun onlara?
He, he. Vallahi ne yorummuş o?
Yazı yazıyorlar işte bak şimdi de sana bir şey yazarlar. Selam vermek istiyor musun onlara?
Aleyküm selam.
Yok, sen vermek istiyor musun?
Ne diyor?
Selam.
Benim kanka askerlik arkadaşım derim. Oğlu biter ha.
<laughs> Aleykümselam Poizifan. Yapar mısın tanışmamış gibi? Poizi son shorts videosuna gidip soru sorar mısın Poizi? Abi yazı tura yap, tura gelse 10 abone kazandıracağım. Ya cebimde bozuk para yok ki.
Selam Obito. Selamünaleyküm. Aleyküm selam Poisifon. Fan. Yapar mısın tanışmamış gibi?
Şey, kankin nerede? Kankin arası.
Lütfen şu aklım sende kalmasın.
Kankin. Kankin nerede kankin?
Bir günah işle sevabına. <laughs> Yaksın gözlerinden anla.
<laughs>
Ben sende çok yaralandım. Bir soru sadece nasıl böyle iyi mi? <laughs> Ravza sana da selam. Son shorts videosuna gidip yorum atar mısın? Sorunu sorar mısın Ravza senden? Yanındakilerden al abi. Tamam, Sabriye Mavra Icar. Abi ismin ne? Melih.
Dur bizim şey
Bak senin ismini soruyorlar galiba.
Abuzer Kadayıf.
<laughs> Abi iki tane sordum, bir şey olur mu?
<laughs>
Olmaz Zeynep, sorabilirsin. Abi senin yerine utandım diyor. <laughs> Egemen.
Kim diyor? <laughs> Allah be.
<laughs> He. Egemen değil. Bakın Bahar da burada.
Selam arkadaşlar.
Tesla videosunu hatırlıyor musunuz? O Tesla'yı çeken kardeşim Bahar.
Ne sizi gördüm ben şu
Nereye gidiyorsun?
karpuzcunun yanına.
Neden?
Çay may şey yapıyordu, bak çay demler.
Karpuz mu satacaksın?
Şey, çay demleyecek, çay.
Efendim Sabriye.
Ha gene bir şey geldi.
S Günüş 5932 son short videosuna gidip sorunu sorar mısın? Efendim Sabriye.
<laughs> Ben bir kapının yanına gelip şey, hacı ben bir karpuzcunun yanına gidip çay demleyeceğim diyordu.
Abi Sakarya'ya yolumuz düşse bir tost ısmarlarsın ya. Tabii ısmarlarım. Karpuz mu satacaksın?
Çay demleyeceğim diyordu bakın.
Tamam. Tamam abi, kendine iyi bak.
İş yapar.
Abi yaş kaç? 28. Yaz 29 olacak bir ay sonra.
Ben bir karpuzcunun yanına gidip geleceğim.
Gidiyor mu? Tamam abi, kendine iyi bak. Yazıldı bitti. Yaşandı bitti. Oo Vedat hoş geldin yayına. Vedat yayını şundan dolayı açtım. Son shorts videosuna gidip soru sorar mısın sen de? Soru cevap videosu yapacağım da. Kısa bilgilendirme için yayın açtım. Birçok kişiye büyük ihtimalle bildirim gitmiyor ya da shorts videosundan birçoğunun haberi yok. Son shorts videosunda sorularınızı sorun, video çekeceğim dedim. Birçok kişi yayından görüyor beni. O yüzden yayın açıp bilgi vereyim dedim. Spam yapma Egemen, niye spam yapacaksın? Son videoya gidip soru sorun. Soru cevap videosu çekeceğim sizler için. Berat bay demiş, sana da bay. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına. Abi bu canlı yayın bittikten sonra ne zaman canlı yayın açacaksın? Yarın açacağım. Abi kar yağdı mı? Tepelere yağdı da buralarda yok. Ama dağlarda var. Burada Kartepe diye bir yer var, oraya yağdı. Oo Billie Eilish hoş geldin. Billie Eilish son shorts videoma gidip soru sorar mısın? Soru cevap videosu çekeceğim. Son shorts videosuna gidip soru sormanı rica ediyorum Billie Eilish. Soru cevap videosu çekeceğim.
Billie Eilish. Ah Yons nerede ya? Filiz nerede? Birçoğunuz yoksunuz. Zuzu nerede? Engüzeleditler.com nerede? Nerelerdesiniz? Nerelerdesiniz? Tamam Billie Eilish. Teşekkür ederim. Gazali ha. Gazaliento da yok ortalıkta. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah. Görüşürüz Hasan. 12-13 tane mi yazdın Rana? Ne yaptın Allah aşkına? <laughs> Tamam. <laughs> Hasan abi ikinci sorumu yazıp geliyorum. Tamam Egemen. Yazın yazın fark etmez.
Var orada ya. Yok mu? Ha buradaymış tamam. Var buraya istersen 25 bunlar.
Abi bugün sorular yapacağım mı? 71 Kartal bugün soru cevap yapmayacağız. Yani yarışma olmayacak da. Son shorts videoma gidip soru sorar mısın? Soru cevap videosu yapacağım. Abi Fenerbahçeli misin? Evet Fenerbahçeliyim. Berat son shorts videoma gidip soru yazar mısın? Dursun'um hoş geldin. Sana da merhaba. Dursun son shorts videoma gidip soru yazar mısın? Soru cevap videosu çekeceğim. Biraz daha hazin mi yazabilirim? Daha ne yapacaksın Rana? Daha yazma. 12 tane soru ne? Dursun'um sen de yaz. Bu yayın yapmayacağım yani. Öyle size kısa bilgi vermek için yayın açtım. Soru cevap videosu çekeceğim de bu akşam. Şey yapın. Neydi onun adı? Soru sorun. Sordum demiş Billie Eilish. Teşekkür ederim. Rana sana da teşekkür ederim. Egemen sana da teşekkür ederim. Sabriye sana da teşekkür ederim. Abi kusura bakma çok yorgunum. Gittim sınava çalıştım. Ben sonra yazarım. Acil uyuyacağım da. Dursun buraya yazacağına çık hemen bu canlı yayından. Git shorts videosuna sorunu sor uyu. <laughs> Bu kadar. <laughs>
Yalnız canlı yayında
Merhaba Bademim. Hayır demiş.
konuşuyor ya, aradan 5-10 saniye sonra
Kusura bakma demiş. Egemen o ne? Kolay gelsin demiş. Teşekkür ederim Berat. Sana da bay bay. Abi moderatör alımı var mı demiş. Yarışma yapıyoruz kuşatma. Yarışmada şampiyon olanlar moderatör oluyor. Ama şu an şey için yayın açtık. Son shorts videoma gidip soru sorar mısınız? Sude Luna Senç Çark demiş. Melike İkiz hay yazmış arkadaşlar. Melike İkiz gelmiş yayınımıza. Sana da selam Ali işte bu kadar.
Ha, 4100
Ali işte bu kadar. Son shorts videoma gidip yorum soru sorar mısın? Abi şimdiki ödül ne? Billie Eilish. Bu ay ödül olmayabilir ya. Ama yapacağız bir şeyler.
Ya yılbaşı.
Özel 800 var mı?
Bu adama söyleyin deyin. Bu adam bize ne? Bize hediye ayarla.
Tamam.
<laughs> Bize video değil, hediye ayarla. O JBL'i de seçen adam daha demin gösterdiğim adam. Yani JBL'i belirleyen kişi odur, bilginiz olsun.
Tamam, söz bir tane daha yapacak.
Bir tane daha ayarlayacakmış ama JBL mi başka bir şey mi şimdilik bilmiyoruz. Bakacağız ona.
Göster Faruk abi, göster herkes tebrik etsin.
<laughs> Çark'ta gördüm sizi demiş Sude Luna. Sude Luna Seda abla sen misin? Sude Luna sensin diye geliyor bana. Kendimi tam bir sersem gibi hissediyorum şu an. Doğrudur. Moderatörlük mü sadece? Bak Billie Eilish ayarlayacakmış abimiz bir hediye daha bize.
29.125 lira var, doğru mu? Toplam.
5 lira var.
Üzüldüm Repload. Repload son short videoma gidip yorum atar mısın?
29.130 lira var, doğru muyum?
Üzülmüştür illa. Adam nasıl üzülmeyecek? İnsan değil mi o? Sude Luna, Seda abla sen misin? Buğlem Cam selam abi demiş. Sana da selam Buğlem. Son shorts videoma gidip soru sorar mısın? Soru cevap videosu çekeceğim. Oo Mauro Sümeyye hoş geldin. Mauro Sümeyye son shorts videoma gidip yorum soru sorar mısın? Soru cevap videosu çekeceğim. <laughs> Egemen teşekkür ederim.
Ya
Abi uzun süredir görmüyordum seni. Ben seni aslında görmüyorum Mauro Sümeyye. Gelmiyorsun yayınlara.
yok.
Yok Seda abla değilim. Takipçinim ilk videodan beri demiş.
Aha.
Tamam Suna. Buralarda mısın? Ben de Çark Caddesi'ndeyim. Ne zaman gördün?
43.100 bende yok. 33.100 var.
Teşekkür ederim Dursun'um, canımsın.
10.000 benden aldıysa Mehmet.
Abi dün bayağı konuştuk senden sonra burada. <laughs> Süper. Yayın mı donuyor? Meriç Akarsu ben Japonum demiş. Doğrudur. Annyeonghaseyo. Meriç son shorts videoma gidip yorum soru sorar mısın? Abi okul ders derken vakit bulamıyordum.
43.000 TL'de çantamda değil mi?
Doğrudur Maru Sümeyye. Şey diyeceğim. Maru Sümeyye son shorts videoma gidip soru sorar mısın? Soru cevap videosu çekeceğim. Arigato bro. Arigato. Abi sorumu yazdım. Süpersin 71 Kartal. Teşekkür ederim. Arigato. Mario Icardo Sümeyye de yazmaya gidiyor. Tamam. <laughs> Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir gün <laughs> işte sevabına. Baksın gözlerinden anlasın. Ben sende çok yaralandım. Bir sürü sadece nasıl böyleyim? My name Mehmet. Soru sordun mu sen de? Abi şu anda 144p'sin. Doğrudur. İnternetten dolayı olabilir. Emin değilim. Size alkışlar. Size alkış yok. Anca <laughs> Tamam abi, şarkını dinledim, çok güzel. Buğlem, şarkıyı dinlediğin için teşekkür ederim ama ben son shorts videosuna soru sormanı rica
Arabasına benziyor.
Ne ben soruyorum?
ediyorum.
Ben soruyorum.
Teşekkür ederim Meriç Akarsu.
Ya Tarık abi.
Ben soruyorum.
Ay, biyoloji sınavı var ve ben o kadar kendimi hissediyorum ki inşallah yarın sınavı olan herkes emeğin karşılığını alır.
Tarık abi.
Amin inşallah. Berat, bu soruyu shorts videosunun altına sorduysan cevaplayacağım videoda.
Tarık abi yazma.
1P. Tamam. Neyse, bilenler bilmeyenlere bilgi versin. Yayını kapatıyorum. Bunun için yayını açmıştım. Mustafa Yavuz, şampiyon olursan moderatör olabilirsin.
Gönderdin mi?
Mustafa Yavuz, şey diyeceğim. Son shorts videoma gidip soru sorar mısın?
Çok iyi. Tarık abi yorumu çok iyi.
Nasıl kapak oldu böyle?
Soru mu sordu o da? <laughs> Görüşürüz yarın Dursun'um. Arkadaşlar, Ahya Onsa Filiz'e falan haber verebiliyorsanız, Ahmet Uysal'a, Filiz'e, Ahya Onsa, Zuzu'ya haber verebiliyorsanız söyleyin.
Bu Enes var ya benim yatırıyor ya.
Son shorts videosuna gelip soru sorsun.
Ya ben zaten dün
İstediğin şekilde olur Buğlem. Hiç fark etmez.
ortada para yok.
Hiç fark etmez.
Para yok.
İstediğin soruyu sorabilirsin.
Benim var ya öyle bir beynime yapıyor. Şimdi bana diyor ki 43 bin gönder çantanda olsun, geri kalanı yatır.
Son shorts videoma sorularınızı sorun.
Burada 33 bin lira para var.
Soru cevap videosu çekeceğim.
Kaç para yatırıp koyacağım üzerine?
Böyle kapatıyorum yayını. Bilmeyenler bilenlere, bilenler bilmeyenlere haber versin.
10.000.
10 bin koyacağım. Allah.
Uyu Dursun'um, şifa olsun. Malkoçoğlu 28'de son shorts videoma gidip yorum yazar mısın? Soru cevap videosu çekeceğiz. Abi şarkı 27.000 dinlenme olmuş. Aynen Egemen. Çok iyi ilerliyoruz. Allah'a şükür. Müsait olan biri yazsın Ahyonsa. Yazdım demiş Mustafa. Teşekkür ederim. Hangi tür şarkı yapıyorsun? Yani son yaptığım şarkı pop rap arası bir şey. Tabii ki de istediğini sorabilirsin Buğlem. İnşallah Dursun'um. Neyse hadi kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bilenler bilmeyenlere haber etsin. Yarın hem videoda hem de canlı yayında görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir şey yazarsanız da ben cevap vermeyi unutursam herhangi bir videoma yorum atın, oradan cevaplarım. Rakıt, hoş geldin. Şey yap. Son shorts videomu çekeceğim. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Fatura telefon.